Bakalım ne yapacak Leyla Hanım bizi görünce.
Sevinir sevinir.
Bunlara da söylenecek.
Eyvah.
Yürü abi yürü yürü.
Babaannem bana bir şey söylemez.
Sizi barışık görecek ya, her şeyi unutur şimdi.
Evet. Baba! Evde yoklar galiba. Baba!
Çoktan dönmüşlerdir. Saat 4:30.
Baba!
Ay Şükrü'nün sesi.
Ne bağırıyorsun oğlum? Zil diye bir şey var orada.
Bilmez ki. Hiç kullanmadı evladım.
Onlar vallahi.
Ha, Şükrüler mi?
Tam göremedim galiba, Şevketler de geldi.
Abbas oğlum, git yüzünü yıka, görmesinler seni böyle.
Çıkamam şimdi karşılarına hakimim. Ne yapayım?
Çıkarsın çıkarsın, ne var bunda? Yabancı mı onlar? Hadi yüzünü yıka da gel.
Şükrü!
Anne!
Annemler barıştı dedeciğim.
Anneciğim.
Biz de geldik anne. Biz de ordu gibiyiz.
Hepsi geldi Hüsnü, ne güzel.
Nereden aklınıza esti böyle?
<laughs> Merhaba.
Balık aldık baba, balık.
Oo, canım çekiyordu.
İlerleyelim beyler.
Geç Nazancığım.
Babaanneciğim.
Anne.
Dedeciğim.
Anne. Biz barıştık.
Ah çok sevindim vallahi, geliyordum sopalamaya seni.
Ucuz kurtuldun ucuz.
Ah Nazancığım çok şükür, şöyle gördüm ya seni, yüzün gülüyor.
Aa, bu ne muhabbet, kıskanırım vallahi.
Aa, Leyla Hanım, balıkları mutfağa mı koyalım? Buyurun.
Verin bana, alayım ben.
Bir zahmet.
Aman aman dikkat, akıtmayın suyunu.
Durun, aldım.
Anne sen otur, biz Nazan'la ayıklarız şimdi.
Evet evet, Bilge, Bilge kızım yardım etsene, yardım et.
Aa.
Hadi.
Hadi geçin.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi erkekler otursun.
Hadi,
Yapma oğlum. Dövdürtecek misin bizi?
Helva da aldık baba.
Oo, iyi meze olur.
Turp, taze sarımsak.
İyi ettiniz be çocuklar. Bizim de bugün Abbas'la canımız sıkıldı.
Ne oldu baba?
Abbas'ın işi olmadı. Burada. Sizin geldiğinizi duyunca banyoya girdi. Çok üzgün.
Vermediler mi baba?
Biz istemedik. Annen de gördü ya. Anladığım kadarıyla kadın sağlam pabuç değil.
Yapma be baba. Peki Ergun anlamamış mı bunu?
Ben de ona sinirlendim ya. Yarın da sakın bunu konuşmayın ama ayıp etti. Kadın belki de evli.
Ne?
Evet, hapisteymiş adam. Artık boşanmış mı nikahlı mı belli değil.
Ben böyle şey görmedim kızım. Kadının ağzında bir jiklet cak cak.
Aa, gelin.
Gelin. Karşımızda Külhan Bey tavırlı bir adam. Abisiymiş, elinde bir tesbih şak şak.
Var mıymış abisi?
Bana hiç abi gibi gelmedi ya, günahı boynuna. Bizimle bir pazarlık.
Adam.
Adam. Bana teyzeciğim şak şak. Hüsniye şimdi anlıyor musun bey baba şak şak?
Allah kahretsin. Abbas amca ne yaptı?
En çok ona harap olduk ya kızım. İstiyor tabii, saf çocuk. Hüsnü bir düşünelim deyip yürüyünce başladı ağlamaya.
Aa, yazık.
Vallahi şimdi ben de fena oldum.
Kim ister bunu kızım, gül oynaya gittik ama.
En iyisini yapmışsınız bence. Adam katil. Perişan olurdu. Yeniden mi hapislere düşecek?
Bitmedi daha. Kadının ilk kocasından bir kızı var.
Ne?
Kızın babası hapiste. Kadının imam nikahlısı mı, resmi nikahlısı mı belli değil.